Merhaba arkadaşlar, bu videoda size GIMP programında herhangi bir lambaya ekstra bir ışık nasıl verebilirsiniz onu göstereceğim. Yeni bir katman açıyorum ve bu katmanda bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgene ışığımızı vereceğimiz renk geçişini ayarlayacağım. Işığı mümkün olduğunca sarı bir renkte, sarı bir tonda seçiyorum. Ön alandan artı alana diye bir renk geçişi olması gerekiyor. Bir bölüm transparan olacak. Seçtiğim dikdörtgene renk geçişini uyguluyorum. Kontrolle yaparsanız dik bir renk geçişi elde edebilirsiniz. Perspektif aracını seçiyorum. Işığın aşağıya doğru açılımını ayarlıyorum. Seçimi iptal etmediğim için biraz engel oldu bana. Katman olarak uygulanmasını da sağlıyorum. Işığa bir de Gaussian bulanıklığı veriyorum. Matlığını da biraz daha açıp daha normal bir görünüme çeviriyorum. Kip bölümünden de ekran efektini veriyorum. Ekran efektinde de yine biraz matlığını açıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.